Selamlar değerli dostlar. Oppo'da sürekli yinelenen aramaları nasıl kapatabiliriz? Bunu göstereceğim. Yani engelleyebiliriz. Şurada e, şu anda aramalar uygulamasındayken sağ üstteki üç noktaya tıklayıp ayarları seçeceğiz. Burada daha sonra engelle ve filtrele ve aşağıda burada gördüğünüz gibi, yani yukarıda aramaları engelleme diyor ve burada şu anda en altta engelleme kuralları yer alıyor. Bunu seçtikten sonra şu anda gördüğünüz gibi üç dakika içinde yinelenen aramaları engelleme kısmı e, burada yer alıyor. Sizler bu tiki açarsanız, sürekli aranıyorsanız bu şekilde artık yinelenen aramaları engellemiş oluyorsunuz. üç dakika içinde yinelenen aramaları engelleme tikini açtıktan sonra. Burada tekrar kapatırsanız da artık e, yinelenen aramaları engellemiş, yani elle-, engellememiş oluyorsunuz, kaldırmış oluyorsunuz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir, e, sorun olursa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Umarım videomuz yararlı olmuştur, işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay.